Resmi aracı eşek olan kim? Şu arkamda gördüğümüz belediye binasından girerek işine Mercedes'le değil, sadece ve sadece eşekle gelen belediye başkanını anlatacağım size. Buyurun. Bu belediye başkanı devletin imkanlarını, yani halkın parasını kullanmayıp kendisine öyle siyah renkli, yaldızlı plakalı eşek değil, hatta siyah da değil, beyaz bir eşek satın almıştır. Bu arada resmi araçtan bahsedeyim. Bu resmi araç öyle sentetik deri değil. Eşek bildiğiniz %100 yerli dana derisiyle kaplı. Eşeğini otoparka park ettikten sonra şu an arkamda görmüş olduğunuz binadan içeri giriş yaparak çalışmalarına devam eder. Şu an bulunmuş olduğum yerde belki çayını, kahvesini yudumladıktan sonra şu arkamda gördüğünüz manzara eşliğinde yapacak olduğu işleri planlıyordu belki. Bu kişi 1900'lü yılların başında Giresun'da belediye başkanlığı yapmış olan Kaptan Yorgi Paşa'dır.
Yaptığı hizmetlerle 1900'lü yılların başında Giresun'a Fransa ve İtalya gibi şehir kimliği kazandıran ve aynı zamanda Giresun fındığını koruma altına alan bu belediye başkanı KaptanYorgiPaşa hakkındaki yayınım ve çok ilginç yayınım, eğlenceli yayınım yakında gelecek. Takipte kalınız, abone olmayı unutmayınız. Aykırı kalın ve hoşça kalın.